Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlere MediaMarkt'tan almış olduğumuz Nintendo Switch versiyon iki kutu açılımı yapacağız. Öncelikle kutumuz bandrol, emniyet bandrolü açıyoruz. Kutumuzun içerisinde bir adet Nintendo Switch ekranı,
Bu şekilde. Hemen yan tarafı
bunda ise iki adet Joy-Con'umuz mavi ve pembe olaraktan bizleri karşılıyor. Pembe.
bunları
Bu şekilde yerleştiriyoruz.
Nintendo Switch
Şimdi burada. Kutumuzu açmaya devam ettiğimizde H D M I kablosu,
bildiğiniz standart
şarj kablosu,
Type-C girişli.
Joy-Con'larımızı takmak için bileklikli kolluklar şu şekilde
Buradan bileğinize göre
ayarlayabiliyorsunuz.
arkadaşlar.
Bileğinize göre bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sonra joystick aparatı, Joy-Con'larımızı buraya bu şekilde takarak
Burada şarj göster.
ise bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Çıkartırken de
Burada düğmemiz var. Düğmemize basmak suretiyle çıkartıyoruz. Dikkatli olmanızda fayda var. Aksi halde Joy-Con'larınız zarar görmüş olabilir. Şurada
basıyoruz. Çıkartıyoruz.
diyoruz. Burada da
Televizyona yan
yansıtmak için kabı bulunuyor, kutusu.
Buradan
Açıyoruz. Type-C girişi. Sonra girişi falan filan. Evet arkadaşlar, anlatmamıza devam ediyoruz. Kutumuz, Nintendo Switch beynimiz, Joy-Con'larımız ve harici aparatımız. Joy-Con'larımızı Nintendo Switch'imize şu şekilde
kızaklı bir şekilde
takıyoruz. Çıt sesini duyduğumuzda oturmuş oluyor. Bu şekilde takıyoruz. Sonra şurada power tuşumuz var.
buna
Basıyoruz ve Nintendo Switch'imiz açılıyor.
şu anda
Ekrandayız. Burada içerisinde yüklü olan oyunları görüyoruz şu anda.
burada oyunlarımız var. Oyunlarımızı
Nintendo eShop üzerinden indirebiliyorsunuz.
buradan oyunlarımızı
Ücretsiz ve ücretli bir şekilde indirebiliyorsunuz.
bu şekilde arkadaşlar.
Kapama işlemini de tekrar buradan yapıyoruz.
Televizyona bağlamak
İçin ise aparatın iç kısmına Nintendo Switch'imizi yerleştiriyoruz.
buna takar
Mutlaka dikkat etmeniz gereken ekranınızın çizilmemesi. O yüzden çok dikkatli olmanızı öneriyoruz. Buradan hafıza kartı girişi var. Nintendo'nuzu dilerseniz hemen arka tarafında bulunan mandalını açarak da dik pozisyonda durdurabiliyorsunuz.
Kutusunun
İçerisine H D M I kablosunu ve power kablosunu, Type-C girişli power kablosunu taktıktan sonra Nintendo'muzu da içine yerleştirerek hem şarj olmasını hem de televizyonunuza H D M I kablo aracılığıyla yansımasını sağlıyorsunuz. Daha sonra Joy-Con'larınızla yön veriyorsunuz.
televizyonunuzun.
Ekran boyutuna göre daha verimli ve keyifli zaman geçirebilirsiniz.